Yarışta her şey var. Tek bir şey eksik. O da uzaylı istilası. Şu anda McLaren'le de Mercedes'in mücadelesi sürüyor. Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Geldik kariyerimizin ikinci sezonundaki belki de en zor yarışa. Bugün Suzuka'dayız ve getirmeye çalıştığımız güncelleme maalesef ki gelemedi. Yolda başarısızlıkla sonuçlandı.
To the only figure of eight track on the F1 calendar.
Suzuka'dan herkese tekrardan merhabalar.
We're here at Suzuka for qualifying today ahead of the Japanese Grand Prix.
Sezonun 17. yarış hafta sonundayız ve şampiyonluk düğümü artık çözülme noktasına gelecek önümüzdeki yarışlarda.
So then, Ant, it's another Grand Prix weekend and it's another exciting qualifying session ahead of us.
Çok az bir yarış sayısı kaldı önümüzde ve bugün Suzuka'da zayıf olduğumuz pistlerden bir tanesinde sürpriz yapmaya
What are you going to be looking out for over the next few minutes?
First question's going to be who can avoid making mistakes.
çalışacağız. Ayrıca 20.000 aboneye ulaşmış bulunmaktayız şimdiye dek.
There isn't much margin for error in qualifying, and you have to bear in mind that the track conditions may have changed since practice, particularly as you've had a few support races in the meantime.
Bizlere destek veren, bizlere destek olan siz değerli takipçilerimize teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
If the brake bias settings, for example, don't take this into account, it's extremely easy to lock up the front wheel and cause a flat spot.
Hala daha abone olmayanlarınız da varsa aranızda abone olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi çok çok daha fazla içerik için birazdan sıralamalardayız.
Just like that, your lap's ruined and you've wasted a set of tyres to boot.
İlk sıralama turu hakkımız için şu anda pistteyiz. Geçtiğimiz seneye nazaran burada daha güçlüyüz. En azından hedefimiz ilk 10'a girebilmek, sıralamalar açısından konuşuyorum. İlk 10'a girdiğimiz takdirde biraz daha kolay olacaktır işimiz. Tabii ki hasarı azaltma konusuna geldiğimizde biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü burada geçiş yapmak gerçekten çok zor. Ayrıca şunu da söyleyeyim, Gamepad'le çektiğim son videoyu izlemektesiniz şu anda. Bir sonraki Meksika yarışı direksiyonla olacak. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Ama yol çizgisini kapatma konusunda çok çalışmam lazım. Bunu söyleyeyim, yani ha deyince kapatamam maalesef yol çizgisini. Bunun için çalışmaktayım. Ancak dediğim gibi hemen kapatmam mümkün değil yol çizgilerini. Ayrıca yavaş yavaş bir sonraki oyuna da yaklaşıyoruz. F1 2020'nin çıkmasına bir aydan daha kısa bir süre kaldı şu anda ve bu sezonu hızlı bir şekilde bitirip sonrasında 3. sezonu yapmaya çalışacağım. Şu anda görünen o, bu arada bir hata yaptık burada. Aracın hafiften kontrolünü kaybetmemizle beraber bir blokaj ve dışarı doğru açılmayla beraber çok fazla vakit kaybettik. Şu anda ikinci sektörün sonuna doğru geliyoruz. Max Verstappen 1.27.788, bakalım kendisinden ne kadar daha yavaş kalacağız. Şimdi çizgiye doğru geliyoruz Suzuka'da ve 3. sıra.
Tabii ki az önce diğer isimler tur atmamışlardı ve diğerlerinin de zaman turlarına başlamalarıyla beraber 15. sıraya kadar gerilemiş bulunmaktayız. Ancak hatasız bir tur atmamız dahilinde ilk ona rahat şekilde girebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bir önceki turda hatırlarsınız ki bir hatayla beraber, blokajla beraber çok fazla dışarıya açılmıştık ve önemli zamanlar kaybetmiştik. Birazdan pist üstünde onu daha net şekilde göreceğiz tam o kısma geldiğimizde. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Normal şartlarda biz Motorsport Türkiye'de, yani ben yaklaşık olarak 1,5 sene olacak, yani 1,5 sene değil de yani bir 14-15 aydır ben Motorsport Türkiye bünyesi içerisindeyim. Motorspor.com bünyesindeyim ve açıkçası YouTube'a başladığımız zaman bundan 7-8 ay önce bizim abone sayımız 5-6 binlerdeydi ve sonrasında çok çalışmamız sayesinde azim göstermemiz ve sizlerin de yaptığımız işi beğenmesiyle beraber şu an 20.000 aboneyi bulmuş vaziyetteyiz. 15.000 abone kazandık bu 6-7 aylık süre içerisinde. Nice 20 binlere diyoruz ve kukaları bunun şerefine deviriyoruz gördüğünüz gibi. Çizgiye doğru geliyoruz. Bakalım kaçıncı sırayı alabileceğiz sıralama turlarında ve 7. sıra.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Bottas and Max Verstappen.
Sonrasında geçilmemizle beraber 9. sıraya kadar geriledik. Sıralama seansının sonuna baktığımız zaman 1.2 saniye gerideyiz maalesef ki pole pozisyonunu kazanan şampiyonadaki rakibimiz Hamilton'dan.
That wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix. And a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a driver's championship 11 times over the years.
Japonya Grand Prix'sinde çok önemli bir yarıştan herkese merhabalar. Bugün artık şampiyonayı belki de en çok etkileyecek yarışlardan bir tanesiyle sizlerle beraberiz.
It's hosted some very memorable races as well. Who can forget Kimi Raikkonen's win from 17 on the grid in 2005, or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in 2012.
Çünkü bugün burada geride kalırsak önümüzdeki 4 yarışta bunu telafi edebilmemiz gerçekten çok ama çok zor olacak. Japonya dışında artık Meksika, Amerika, Brezilya ve Abu Dhabi yarışları kaldı.
18 corners make up a lap of the incredible figure of 8 Suzuka circuit, with 10 to the right and 8 to the left, a distance of 3.6 miles.
5.8 kilometre uzunluğunda ve 18 virajdan oluşan Suzuka pistinde bakalım bugün bizleri neler bekliyor olacak.
Average lap speeds around here are fairly high. If it stays dry, then expect somewhere in the region of 136 miles per hour.
Sadece tek bir DRS düzlüğü var ve orası da geçiş için en makul yerlerden bir tanesi. Gerçekten de şampiyonada buraya gelinirken çok yakın bir derecelerle geldik.
Joining us today to oversee all the thrills and spills, it's Anthony Davidson.
Puan farkı olarak hem Verstappen'le hem de Lewis Hamilton'la en minimalize ettiğimiz dönemlerden bir tanesi.
And great to see you. How are you feeling about the race today, and how are the circuit conditions from what you've seen? Well, it's looking a bit cold out there, if I'm honest.
Görüyorsunuz şampiyonu lideri olarak geldik buraya.
These tyres have quite a narrow operating window in terms To the temperatures they need to extract the best grip.
Ve bugün bu şampiyonu liderliğimizi koruyabilecek miyiz?
So with a cold track surface, it's going to be harder to keep those temperatures up, which will lead to lower grip and maybe more mistakes.
En önemli olaylardan ve soru işaretlerinden bir tanesi de bu. Umarız ki 2020 oyununda bu arada şu kask olayını da düzeltirler. Adam Racing Point'e gitti. Hala Ferrari logosu var kaskın üstünde diyoruz ve artık grid'e doğru geçiyoruz.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race.
Pole pozisyonunda bugün şampiyonadaki rakiplerimizden Lewis Hamilton var.
Lewis Hamilton lines up on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Yanında takım arkadaşı Bottas olacak.
Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Norris, Sergio Perez, Vettel, Leclerc, Ricciardo, Iceman, and Alexander Albon, Russell, Gasly, Daniil Kvyat, and Kubica, Magnussen, Sainz, Kimi Raikkonen, and Nico Hulkenberg, Grosjean, and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid.
Mercedesler yine ilk iki çizgiyi kapatmayı başardı. 3 Verstappen, 4 Lando Norris, 5 Perez, 6 Vettel, 7 Leclerc, 8 Ricciardo, 9 Baltaoğlu, 10 Albon, 11 Russell, 12 Gasly, 13 Kvyat, 14 Kubica, 15 Magnussen, 16 Sainz, 17 Raikkonen, 18 Hülkenberg, 19 Grosjean ve son sırada takım arkadaşımız Antonio Giovinazzi bulunmakta.
And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Tokat yedi yine. Suzuka'da artık her şey hazır. Japonya Grand Prix'sinde 5 kırmızı ışık an itibariyle sönüyor ve start alıyoruz şu anda. Ricciardo'ya göre biraz daha bir çıkış sağladık o noktada ama bakalım iç tarafta çizgi avantajı olacak bize karşı. Biraz daha dışarıdayız. Dönmeye çalışıyoruz. Ricciardo'nun yanında bir temas var burada. Sarı bayraklar ön tarafta. Kanadımız da kırıldı. Henüz ilk turda ve güvenlik aracı geliyor.
Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace.
Güvenlik aracı geliyor. Bize de illegal overtake verdi.
Keep a close eye on that delta time.
Vettel'e yerimizi vermemiz lazım.
Make sure to keep it positive.
İlk virajda neler oldu öyle neler. Neler oldu öyle. Kanadımız kırıldı. Hem de çok kritik bir şekilde kanadımız kırıldı ama ön tarafta bu temasa sebebiyet veren kimdi hep birlikte göreceğiz. Sonrasında Ricciardo'ya karşı da iyi bir aslında start aldık ve dışarıdan geçecektik kendisini ama sonra ön tarafta ne olduysa oldu. Şu anda izliyoruz. Oo, evet. Red Bull ve Mercedes teması işi sıkıntıya sokmuş ve bizim de kanadımızın kırılmasına sebebiyet verdi. Mecburen pite geleceğiz. %30 arı işte bu kamera açısıyla beraber dönüyoruz. Hafif de dışarıda kaldık. Evet, şu anda illegal overtake'ler yapa yapa geliyoruz.
Return the position immediately or we will be penalised.
Pit çizgisine yetişmemiz lazım.
There is no overtaking during the safety car period.
Şu anda evet yaptığımız birazcık kural dışı ama işte bu süreyi yetiştirdiğiniz zaman oyundaki açık kullanarak bu tür şeyler yapabiliyorsunuz. Az önce de pit tabelasını yıktık. Ve henüz ilk turun sonunda pite gelerek orta hamur lastiklere geçiyoruz ve son sıraya kadar düştük. Umarız ki yarışın devamında bu taktiğimiz, zorunlu taktiğimiz işe yarar. Japonya'da güvenlik aracı arkasında bakalım neler olacak.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Artık güvenlik aracının çıkmasını bekliyoruz. Şu anda son sıraya kadar düştük belirttiğimiz gibi ve bu taktiğimizin işe yaramasını istiyorsak eğer önümüzdeki Hülkenberg'i, Magnussen'i, bu isimleri hızlı bir şekilde geride bırakmalıyız. Vakit kaybı tahammülümüz yok. Daha doğrusu tam tabiri o şekilde. Japonya'da gerçekten de sezonun namına yakışır bir yarış oluyor şu anda. İlk virajda inanılmaz olaylar oldu aslında. 2012 Japonya Grand Prix'sini andıran olaylar oldu. Ve şu anda da biz son sıraya kadar düştük. Tekrardan tırmanmaya çalışacağız ve güvenlik aracı şu anda içeriye girmek üzere artık.
Remember, there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags.
Nico Hülkenberg'in yanına kadar geliyoruz. Alman pilotu zorlamaya devam ediyoruz. Yan yanayız şu anda kendisiyle. Önde de Kevin Magnussen var. Neredeyse durma noktasına geldiler. Gördüğünüz gibi artık son virajı dönüyoruz bu isimlerle beraber. Hülkenberg'le hala daha yan yanayız şu anda. Ve virajda yan yana çıkıyoruz kendisiyle beraber ama biraz daha çekiş gücü sağlamıştı. Şimdi kendimizi içeriden gösterdik. Düzlüğün orta noktasındayken bakalım viraja doğru gelirken neler yapacağız. Hülkenberg dışarıda, Emre Baltoğlu içeride. Küçük de bir temas var ikili arasında ama yerimizi almayı başarıyoruz. Hülkenberg'i geride bırakarak şimdi 19.'uyuz. Biri gitti, 18'i kaldı önümüzde. Bakalım onlara karşı neler yapacağız. Bu alttan çıkan kıvılcımları bu arada sürekli soruyorsunuz. Ben şunu söyleyeyim. Oyunla alakalı bir hata arkadaşlar. Sadece bizde bu kadar fazla bir kıvılcım çıkıyor. Yani bu Monza'da da böyle oluyor. En az downforce isteyen pistte de böyle oluyor. En çok downforce isteyen pistte de böyle oluyor. Yani bizle alakalı değil, oyunun maalesef ki bir hatası söz konusu burada. Onun da bilgilendirmesini tekrardan yapalım. Şu anda 5. turun ortalarındayız ve artık öndekilerin de yavaş yavaş pit aralıkları gelmeye başladı. Bir iki tur içerisinde pite gelmeye başlayacak önümüzdeki isimler ve biz de lastiklerimizin aslında zirve noktasına hemen hemen gelmek üzereyiz. Onların pit yapmasından yaklaşık 2-3 tur sonra artık lastiklerimiz düşmeye başlayacak. Bu yüzden daha dezavantajlı konumda olacağız. Bu arada Valtteri Bottas'la Antonio Giovinazzi kovalıyor şu anda takım arkadaşımızın hemen arkasında Mercedes sürücüsü. Williams kaçıyor, Mercedes kovalıyor. Bu sefer farklı bir Williams'ı kovalıyor Bottas. Rusya'nın aksine dışarıdan kendisini gösterdi ama henüz atak şansı yok. Bakalım düzlükte Bir atak girişimi olacak mı Bottas'tan? Giovinazzi yeterince uzaklaştı şu anda ama önde de Alfa Romeo. Red Bull'u kovalıyor. Daniel Ricciardo dışarıda, Perez içeride. Şu anda ilk viraja doğru gelinirken Perez daha iyi bir konuma sahip Alfa Romeo sürücüsüne karşı ama mücadeleleri sürüyor ve Alfa Romeo pilotu Daniel Ricciardo önde kalmayı başarıyor. Sergio Perez'i iyi tuttu arkasında. Burada da Raikkonen Kubica ile mücadele ediyor. Gerçekten de pistte inanılmaz bir mücadele söz konusu şu anda. Ricciardo, düzeltiyorum, Kubica dış taraftaydı. Küçük de bir kontra verdi Kimi Raikkonen. Şimdilik yerini korumayı başarıyor. Alfa Romeo pilotu, inanılmaz bir kuyruk var bu noktada. Biz de arkadan yetişmeye çalışıyoruz bu isimlere. Magnussen, önünde Grosjean, onun önünde Toro Rosso'lar. Bu arada Hülkenberg kendisini göstermeye çalışıyor ama atak yapabilecek mesafesi yok. Görüyorsunuz Bottas, Giovinazzi, Toro Rosso'lar, Raikkonen, Kubica, inanılmaz bir trafik var şu anda. Yarışın tam olarak orta noktasındayken bakalım ne zaman pite gelecekler. 130 ara doğru geliyoruz. Pistin en hızlı dönülen virajına. Düzlükte gerçekten de yetişmemiz bir hayli zor oluyor öndekilere. Bu arada setup'la alakalı şunu da söyleyeceğim, artık daha farklı setup tercihlerine gidiyorum. Bunun öncesinde James'in, biliyorsunuz ki F1 sporcusu <laughs> James var. Kendisinin stratejisini kullanıyordum, setup'larını kullanıyordum ama direksiyona geçtikten sonra fark ettim ki limitlerimi bulamıyorum o setup'la beraber ve bu yüzden önümüzdeki sezondan itibaren özellikle daha farklı bir setup kullanımına başlayacağız sizlerle beraber. Magnussen'in arkasındayız bu arada. Kendimizi göstermeye çalışıyoruz ama pistin belki de atak için en ideal olmayan kısmındaydık orada. Geçiş denemesi bizim için resmen intihar olurdu. Önümüzdeki turlar bakalım bizlere neler gösterecek, çünkü diğer isimlerin pite gelmesiyle beraber muhtemel bir liderlik koltuğuna oturma şansımız var. Sarı bayraklar var bu arada. Şimdi Magnussen'e karşı gösteriyoruz kendimizi. Sergio Perez yavaşladı arkada. Sergio Perez bu arada yarış dışı. Biz de dışarıdan gösteriyoruz kendimizi. Kevin Magnussen'e karşı yan yana şu anda ve Kevin Magnussen'i geride bırakmayı başarıyoruz. Şimdi önümüzde Grosjean var. Geç bir frenaj yaptık artık. Kaybedecek bir şeyimiz yok ve Haas sürücüsünü de geride bırakıyoruz. Valtteri Bottas'ın arkasına geldik. 16. sıradayız. Haas'ların arkasında zaman kaybına tahammülümüz yoktu ve böylece yükseldik. Önde de pitler var görüyorsunuz. Valtteri Bottas'ın da hemen arkasındayız.
Antonio is in the pits. Antonio in the pits.
Hava koridorundan faydalanıyoruz. Mercedes sürücüsünün içeriden gösterdik kendimizi. Bottas dış tarafta kalmaya çalışıyor. Şu anda ilk virajdayız. Dışarıya doğru taştı Valtteri Bottas ve kendisini geride bırakmayı başarıyoruz.
İşte o anı tekrardan göreceğiz. Valtteri Bottas dış tarafta, biz içerideyiz. Daha iyi bir çekiş gücüyle beraber Mercedes pilotunu geride bırakmayı başarıyoruz. Ve önümüzdekiler de yavaş yavaş pite geliyorlar. Bottas da pitte. Bakalım kaçıncı sırada olacağız. Şu an Norris ön taraftaydı derken onu da geçiyoruz ve üçüncülüğü aldık. Bu kısım bu arada o kadar güzel görünüyor ki kameradan. Tabii ki bu güzel görüntünün arka tarafta bir ayrıntısı söz konusu. Max Verstappen bize bir hayli yakın yeni lastikleriyle beraber. Şampiyonadaki bir diğer rakibimiz bize karşı gelmekte şu anda. Bakalım yerimizi korumayı başarabilecek miyiz Hollandalı sürücüye karşı? Artık önümüzde son 5 tur bulunmakta.
We have 5 laps of fuel remaining.
Evet, Max Verstappen dibimize kadar geldi bu turun sonlarına doğru gelinirken. Önde Pierre Gasly henüz pit yapmadı bu arada. Hava koridorumuzdan faydalanmaya başladı bile Red Bull sürücüsü. Dibimize kadar geldi şu anda. Elini uzatsa değecek. İçeriden gösterdi kendisini. Biz de toprağa taştık az bir şekilde ve 130 ara gelmeden bizi geride bırakmayı başarıyor Max Verstappen. Şimdi DRS avantajımız olacak. Hollandalı sürücüye karşı küçük demir kesmek zorunda kaldık o noktada aracın kontrolünü kaybettiğimiz için.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
Şimdi DRS ile beraber geliyoruz. Verstappen kaçıyor. Bu sefer kovalayan biziz. Santim santim yaklaştık ve DRS ile beraber rahat bir şekilde Max Verstappen'i geride bırakıyoruz. Yarışın sonlarına doğru gelinirken artık liderlik mücadelesi devam ediyor. Küçük de bir momentum kaybı yaşadık o noktada. Max Verstappen yani bulduğu noktadan saldıracak artık bize. O kadar geldi. Sabırsızlığı sürüyor Hollandalı sürücünün. Şimdi sektör sonuna doğru geliyoruz. Biz içerideyiz. Max Verstappen dışarıda. Sektör sonundayız. Max Verstappen çakıl havuzunda. Max Verstappen çakıl havuzunda. Hiçbir temas olmadı aramızda o noktada. Tekrardan isterseniz izleyelim. İkili arasında bir temas yaşanmadı ama Verstappen çok büyük hız farkıyla girdi orada. Sağ ön lastik küçük bir şekilde bize temas etmiş ve çakıl havuzuna giriyor. Şampiyon için çok kritik bir an. Sebastian Vettel de yarış dışı. Sebastian Vettel de yarış dışı. Lastiklerimiz bitmek üzere artık. Şimdi Lewis Hamilton bize karşı geliyor. Dış tarafta, biz içerideyiz. Yan yana döndük o noktada.
Arkada bir Racing Point de bize iyice yaklaştı. Muhtemelen Charles Leclerc mi acaba diyeceğim ama birazdan daha net göreceğiz. Lewis Hamilton arkada, Pierre Gasly de bu arada hala daha pite gelmeden devam ediyor. Acaba ne zaman pite gelecek? George Russell ve Pierre Gasly ikilisi çok merak ediyorum. Herhalde bıraksalar yarışı bu şekilde bitirecekler ama tabii ki tek pit stop yapmak zorundalar. Aynı lastiklerle yarışı tamamlayamıyor pilotlar. Hem gerçek Formula 1'de hem de yine oyunun içerisinde. Artık son iki tura doğru ilerliyoruz. Hamilton santim santim yaklaşıyor bize.
There's 3 laps of fuel remaining.
İçeriye kapandık erkenden 130'lara doğru gelinirken şimdilik atak şansı yok. Düzlüğe doğru çıkarken biri bize biraz daha yakın olacak kendisi. DRS avantajı da olacak İngiliz pilotun. Şimdi düzlüğe doğru geliyoruz. Arkamızda iki köpek balığı bulunmakta. Çok erken ve rahat bir şekilde arkamıza yerleşti Hamilton. Dış tarafa doğru kapandık. İçeriği bıraktık. Lewis Hamilton'a karşı ilk viraj'a doğru gelinirken orada içeriden bir Racing Point'te gösterdi Hamilton'da. Küçük bir temasla dışarıya taştı hafiften. Şimdi kendisini göstermeye çalıştı bir kez daha ama atak şansı yok. Bakalım bu zorlamalara, bu tempoya daha ne kadar dayanabileceğiz? Japonya'da lider durumdayız. Hayal etmediğimiz bir senaryo karşımızda erken pitle beraber ama lastiklerimiz bitme noktasına geldi. Çekişte ne kadar yavaş kaldığımızı görüyorsunuz. Hamilton dış taraftan bu arada bizi geçti. Burada bir sarsma yaşadı kendisi ve spin var. Ve küçük de bir temas, arkadan bir Racing Point daha vurdu. İnanılır gibi değil, Ferrari de orada. Bir de Alfa Romeo da vuruyor. İnanılır gibi değil, inanılır gibi değil, inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Böyle bir kaza, böyle bir temas, böyle bir yarış yok. Böyle bir yarış yok ama 3. sıraya geriliyoruz. Burada da Daniel Ricciardo şu anda Racing Point'in hemen arkasında. Geçmeye çalışıyor. Bayağı da yavaş gidiyorlar. Bu arada Charles Leclerc çakıl havuzuna giriyor. Charles Leclerc çakıl havuzunda. Kanadının ağır bir darbe almasıyla beraber Monakolu sürücünün aracının dengesi iyice bozuldu ve sonlara doğru düşüyor Charles Leclerc. Son tura doğru geleceğiz birazdan ama neler oldu böyle, neler? Yarışta her şey var. Tek bir şey eksik. O da uzaylı istilası şu anda McLaren'de de Mercedes'in mücadelesi sürüyor. Valtteri Bottas geçmeyi başardı gibi yan yanalar şu anda Toro Rosso'yu da kovalamayı sürdürüyor. İnanılmaz bir karmaşa var ilk viraja doğru gelinirken ve Valtteri Bottas önde kalmayı başarıyor. Toro Rosso'yu geride bırakarak.
Gerçekten de inanılması güç olaylar yaşandı. Bizim spinimiz sonrasında aracı düzeltelim derken diğerlerinin birbirine girmesi, inanılmaz olaylar oldu.
There's only one lap of fuel remaining.
İşte bir tur önce tam da bu noktada Hamilton'ın körbe biraz fazla çıkıp sarsılması, üstümüze kapanması, sonrasında bizim de frenleyemememiz gerçekten de inanılmaz olaylar doğurdu. Ve Lewis Hamilton şampiyonadaki rakibimiz artık galibiyete uzanan isim oluyor ve biz de podyumda noktalıyoruz ama yarışı kazanabilirdik. Çok büyük talihsizlikler yaşadık ve Kubica dördüncü, bir de sürpriz var arka tarafta.
Good job, you did really well. Super driving.
Gerçekten de harikulade bir yarışı, destansı ve çok olaylı bir yarışı geride bırakıyoruz.
The Mercedes team pulled out a fantastic performance today.
Görüntülerde Toto Wolff, Mercedes Rusya'da mağlubiyete uğramıştı bizim tarafımızdan ama bugün kazanmayı başarıyorlar.
They should be proud. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Without a doubt, the safety car changed everything today. The key to their success was keeping calm and reacting to the situation quickly. We've seen teams in the past throw away wins because they were too hesitant, but here they were decisive, and that's allowed them to take the advantage.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
İşte podyum. Podyumun en üst basamağında Hamilton, yanında Norris ve hemen yanında da biz.
It's great to see them up on that podium once again.
Bir kez daha Mercedes motorlu araçlar. Mercedes motoru kullanan takımlar podyumda Mercedes, Racing Point ve Williams. Gerçekten de çok çeşitli güzel bir podyum görüyoruz. Darısı gerçek Formula 1'in başına diyelim. Bu şekilde artık sezonun bir diğer yarışını noktalıyoruz. Önümüzde Meksika Grand Prix'si olacak. Birazdan da
So let's review the updated driver stats.
tabloyu göreceğiz ve işte Hamilton, Norris, Baltoğlu podyum, 4 Kubica, 5 Bottas, 6
Let's focus on the driver of the day. Anthony Davidson, who do you pick?
No doubt in my mind, I have to give it to Robert Kubica.
Kvyat, 7 Sainz, 8 Raikkonen, 9 Hülkenberg ve destansı yarışın puanını alan isim, son puanını alan isim
Everyone else needs to be taking note. That was an absolutely textbook performance from him.
It's time to check out the constructor standings.
Alexander Albon oluyor ama dünya yanarken Antonio Giovinazzi yine puan alamadı ve 12.
The leaders are down after a strong weekend from the challenging pack.
sırada yarışı noktaladı.
Meanwhile, Toro Rosso's strong weekend allows them to continue their march up the table.
Şampiyonu liderliğimizi devam ettiriyoruz. Hamilton'da 2 puan fark var.
Well, that's an end to another fantastic weekend of racing.
Verstappen'le 17 puanlık bir fark söz konusu biz Japonya'dan ayrılırken.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Bu noktada artık yapacağımız güncellemeleri göreceksiniz. Ben Emre Baltoğlu. Bugün dilim döndüğünce yarışı ve yarış heyecanını sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.